Hadi oğlum, sütünü iç artık. Ya anne, dalga mı geçiyorsun? Kaç yaşına gelmiş adamım, bu yaşta süt mü içeceğim ya? Ben gidip hamburger ve kola yemek içmek istiyorum. Oğlum saçmalama, sen daha 2 yaşındasın. Bu yaşta kola falan içilmez ve hamburger yenilmez, tamam mı? Evet, annen doğru söylüyor. Ya bana ne ya, ben öyle istiyorum. Ben süt içmek istemiyorum. Hadi oğlum, içeceksin sütünü, iç. Ya of. Nom nom nom. Ah, doydum. Hadi oğlum, okula geç kaldık zaten, derhal okula. Tamam baba ya, gidelim okula. Okulun yolunu biliyorsun değil mi? Ya baba tabii biliyorum ya. Okulun yolunu bilmeyeceğim de neyi bileceğim. Hadi görüşürüz, ben tek başıma giderim. Tamam, kendine dikkat et. Sanki ben okulun yolunu bilmiyorum. Aa, okul burada iş. Ben şöyle girelim. Günaydın hocam. Geç bakalım, boş bir sıra bul. Sen niye bu kadar geç kaldın? Kusura bakmayın hocam. Trafik vardı. Ben şöyle şuraya oturayım. Hayır, trafik falan yoktu. Yalan konuşma. Ya ne yapayım hocam, biraz geç kalktım işte, neyse. Evet çocuklar, herkes kitaplarını, defterlerini çıkarsın. Ve şimdi söyleyeceğim sorulara sırayla cevaplarını defterinize yazın. Tamam hocam, deftere yazacağız. Söyleyin bakalım. 2 artı 2. 2 artı 2. 2'ye 2 eklersek 3, 4. Evet, 4 eder. Hocam evet, ben yaptım, devamı. 5 kere 5. 5 kere 5 mi? 5 kere 5. Abi ben mi 5 kere 5'i biliyordum. 5 kere 5 kaçtı? 5'e. Ha, evet 25 25, tamam. Evet, devam edin hocam. 7 kere 7. 7 kere 7 mi? Lan ben 7 kere 7'yi bilmiyorum. Dur. 7 kere 7. Abi 7 kere 7 neydi? Abi gerçekten unuttum. Ha evet, 49'du. 49 muydu? 50 miydi? 49 diyorum arkadaşlar. İnşallah doğru çıkar. Sıradaki soru ve en zor soru. 15'in içinde kaç tane 5 var? Yani 15 bölü 5. 15 bölü 5. Yani şimdi 15'in içinde kaç tane 5 var? Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Şimdi bakın. 5 bir tane var. 10 2 tane var. 15 3 tane var. Yani cevap 3. Tamamdır. Hocam bu kadar mı? Evet, bu kadar. Getir bakalım. Tamam, getiriyorum. Buyurun. Ver bakalım. Tamam, şöyle vereyim. Doğru mu hocam? Aferin sana. Doğru yapmışsın zombi. Teşekkür ederim hocam. 100 mü aldım? Evet, 100 aldın. Tebrikler. İşte bu 100 aldım. Eve gidebilir miyim hocam? Tabii ki de eve gidebilirsin. Ne demek? İşte bu. Yuppi, çok mutluyum. Sınavdan 100 aldım. Anne, baba. Bakın ben geldim. Ne oldu oğlum? Sınavdan 100 alabildin mi?
Evet, sınavdan 100 aldım ve çok mutluyum. Öğretmen benimle gurur duydu. Aferin sana oğlum. Senden işte böyle şeyler bekliyorum. Ha ha ha, saldırın beyler. Aa, o patlama sesi de neydi? Ne oluyor baba? Olamaz. Şibili tuvaletlerin saldırısına uğruyoruz. Ne? Şibili tuvaletler mi? Aa, şibili tuvaletler olamaz. Öleceksiniz. Hayır baba, ne yapacağız şimdi? Ha ha ha, ben Titan TV Man. Gelin buraya. Olamaz. Nereden çıktı bu televizyoncu? Gelin buraya. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi. Öleceksiniz. Olamaz. İşte böyle ölürsünüz. Lan bu ne? Oha! Titan TV Man geldi ve bütün şibili tuvaletlerin işini bitirdi. Helal olsun sana Titan TV Man. Ne demek? Benim görevim bu. Ya vallahi Titan TV Man, ben sizi çok seviyorum ya. Vallahi ben sizin gibi insanları çok seviyorum. Keşke ben de bir gün şöyle şibili tuvaletlerin işini bildiysem, hepsine haddini bildirsem. Ne güzel olurdu değil mi? Ama nerede o günler? Hayır, öyle bir şeyin olması mümkün. Mümkün mü? Evet, mümkün. Gerçekten bir Titan TV Man olmak ister misin? Nasıl olacakmış o? Beni takip edince görürsün. Görür müyüm? Tamam, görürüm. Hadi benimle gel o zaman. Tamam, seninle geleceğim ama bir saniye. Baba, anne, hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Ben Titan TV Man olacağım. Hayır oğlum, gitme, nereye gidiyorsun? Kandırıyor seni. Hayır, kandırmıyor. Titan TV Man asla beni kandırmaz. Ben Titan TV Man olunca geri bu eve geleceğim. Hadi görüşürüz. Oğlum gitme. Hayır, gideceğim. Hadi Titan TV Man, beni götür. Gel, korkma gel. Burası benim karargahım. Titan TV Man, burası senin karargahın mı? Evet, burası benim evim. Senin evin mi? Bakabilir miyim evine? Tabii ki de, ne demek? Bakayım. Oo, abi bizim evden daha iyi ya. Baksana, led ışıklandırmalı halı var. Abi bizim evden daha iyiymiş bunun evi ya. Neyse. Evet Titan TV Man, gerçekten evin güzelmiş. Hadi bakalım şimdi arkandaki parkuru yap. Ne? Bu parkur mu? Evet, bu parkuru bitirirsen sen başarıyla son seviye bir Titan TV Man olacaksın. Gerçekten mi? Evet gerçekten. Hadi parkuru yap da göreyim. Yapacağım. Göreceksin, yapacağım. Evet, o zaman başlıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet şöyle tamamdır. Lava düşmeyeyim sakın arkadaşlar. Lava düşersem pişmiş tavuğa dönerim valla. Evet şöyle tamam. Burayı çok başarılı bir şekilde geçtik. Aferin sana. İyi gidiyorsun. İyi gidiyorum tabii ya. Hemen şuradaki suya atlayalım. Dönelim. Oha, Atladım işte bu. Aferin sana. Gerçekten bebek olduğun halde yaptığın şeylere bak. Şimdi hedefi vur. Tamam abi, hedefi vuracağım. Hemen okumuzu ve yayımızı alalım abi. Kırmızı halının ucuna gelelim. Sakın hile yapma. Tamam, hile yapmıyorum abi. Niye hile yapayım? Tamamdır. Evet, değdi mi? Lan oldu, bakın, inanmayanlar görsün. Yaptım abi. Ya ben seninle gurur duyuyorum. Gerçekten benim eğitim hallerim bu kadar kolay değildi. Sen bebek olduğun halde yapıyorsun. Evet, şimdi burada ne yapacağız abi? Burada tam 3 tur koşacaksın. Ne? 3 tur mu? Abi hava olmuş 40-50 derece ya. Ben nasıl koşayım? Hayır, koşacaksın. Hadi başla. 3, 2, 1, başla. Tamam abi, başlıyorum. Evet arkadaşlar. Lan şimdiden yoruldum, bu ne ya? Çok zor arkadaşlar. Sakın çizgiden dışarı taşma. Tamam, taşmıyorum abi, elimden geldiğince. Tamam. Birinci turu bitirdik. Şimdi ikinci turdayız abicim. Hadi bakalım arkadaşlar. Tamamdır abicim. İkinci turda bitti galiba. Bitti. Evet, ikinci tur da bitti arkadaşlar. Şimdi son turdayız. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Abi çok yoruldum ya. Bırakabilir miyim? Bırakamazsın. Tamam. Evet abi. Başarıyla geçtim. Aferin. Sen artık bir son seviye Titan TV Man'sın. Lan bu ne? Benim koluma ne oldu? İstersen bir kendine. Lan bu ne? Oha, Titan TV Man olmuşum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu saatten sonra şibili tuvaletlerle savaşman daha kolay. Sadece kılıcı saplayacaksın. Kılıç nerede abi? Ha, ben sana bir kılıç hediye edeceğim. Dur. Bak, bu büyülü bir kılıç. Büyülü bir kılıç mı? Abi çok teşekkür ederim. Çok mutluyum. Hadi görüş. Ailem bakın ben geldim. Ben Titan TV Man. Lan oğlum sana ne oldu böyle? Kim seni bu hale çevirdi? Beni bu hale Titan TV Man çevirdi. İşte bu, çok mutluyum. Oğlum bak, böyle şeyler yaparsan seninle hiç gurur duymam. Hayır, artık şimdi tuvaletlerin üstesinden geleceğim. Hı? Lan o sesler de ne öyle? Hayır, olamaz. Galiba bu sefer gerçekten sonumuz geldi. G-Man geldi. Ne? G-Man mi geldi? Bu G-Man'in sesi mi? Ho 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 ho. G-Man geldi. Bu evdeki herkes ölecek. 3, 2, 1. Bombayı patla. Olamaz, göstereyim ben sana G-Man. Olamaz. Anne baba iyi misiniz? Olamaz, yuvamız yıkıldı. Anne baba. <laughs> Olamaz.
Anne baba neredesiniz? Hayır, öldüler. Hepsi G-Man yüzünden öldüler. Baksanıza arkadaşlar, yuvamız yıkıldı. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? <laughs> Sizi çok özleyeceğim anne ve baba. Hemen şöyle bunların çiçeklerini koyalım arkadaşlar. Annemin en sevdiği çiçek gelincik. Babamın en sevdiği çiçek ise papatya. Sizleri çok özleyeceğim. Yandan üzülüyorum ama bir yandan da G-Man'e sinirleniyorum. Yani o uçan şibili tuvalet herifine çok sinirleniyorum. Onun için arkadaşlar annemi ve babamı öldürdükleri için onlardan intikamımı almaya gidiyorum. Şimdi onların karargahına gideceğim. Evet arkadaşlar, şibili tuvaletin karargahına geldik. Hadi bakalım arkadaşlar başlayalım. Lan bu ne? Abi duvar geriye çekildi neyse. Hemen şöyle gidelim abicim. Burada ne yapacağız abi? Burada iki tane oda var. Lan bu ne? Şibili tuvalet gel buraya şibili tuvalet. Şimdi senin işini bitireceğim. Hayır, benim işimi bitiremezsin. Annemi babamı öldürmeyi bilirsiniz. Ben de sizin işinizi bitireceğim oğlum. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Olamaz. İşte böyle ölürsün, tamamdır. Bunun da işini bitirdik abicim. Lan bu ne? Burada da bir tane var abicim. Gel buraya, gel buraya. Hayır hayır hayır. İşte böyle ölürsün. Lan bu ne? Ay kişi bile tuvalet kavga ediyor. Hanginiz kazanacak acaba? Ben kazanacağım tabii. Hayır ben kazanacağım. Abi gerçekten iki tane şibili tuvalet kavga ediyor. Neyse tamamdır. Hemen işlerini bitirdik. Sandık var abi. Sandıkta zırhlar var. Zırhları alalım ama giymeyeceğim. Neden giymeyeceğim? Çünkü zırhları giyersem Titan TV Man olduğum belli olmaz. Yani belli olsun ki benden ürksünler. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz acıktım yani. Nom nom nom. Şöyle tamam yemek yiyip de gidelim de yani. Bizim de canımız kanımız var abi. Yani Titan TV Man'ın da canı var, kalbi var yani. Neyse hemen şöyle tamamdır. Buradaki parkuru da geçelim. Ben buraya da geçelim abicim. Tamamdır. İşte bu buraya sağ salim geçtik. Şimdi buradan şöyle tamamdır. Buradan da şöyle tamamdır abicim. Obo, ne güzel atladım arkadaşlar, gördünüz mü? Evet ben burada bir tane şimdi tuvalet var. Hemen bunun da işini bitirelim. Gel buraya, gel buraya. Aa, bu ne oğlum, tabelaya yanlışlıkla bir şey yazdım abi. Ama o yanlışlıkla oldu. Aa, gelin buraya şimdi tuvaletler gel. Lan bu ne? Aa, olamaz arkadaşlar. Cehennem ateşi mi oğlum burası? Nasıl bir yer? Ha ha ha. Burası şibili tuvaletlerin cehennem ateşi. Ha, görürsünüz siz oğlum, görürsünüz. Ben sizi bir öldürürsem görürsünüz cehennem ateşini falan. Gelin buraya. Ya Olamaz, öldüremez ki bu bizi. Ha, öldüremez. Gelin buraya bakın arkadaşlar, şu an bana saldırmaya çalışıyorlar. Şu an burada da bir kişi bir tuvalet kavga ediyor. Ha, ben onu yendim. Yenmedim, ben onu öldürdüm, sen de öldün. Evet gel buraya, gel buraya, seni de öldüreceğim. Tamamdır, işte böyle ölürsün abicim. Gel buraya, sen de gel. Bir tane şibili tuvalet kaçtı mı? Kaçmamış. Gel buraya. Olamaz, kaçacağım. Kaçamazsın. Kaçamazsın oğlum, işte böyle ölürsün. Tamamdır arkadaşlar. Şibili tuvaletlerin işini bitirdik. Şimdi karşı taraftaki labirent kısmına gidelim. Bildiğiniz üzere burada labirent var abi. Sandıklarda ne var? Sandıklarda bir şey yokmuş abicim yani. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Büyük ihtimal buradan mı gideceğiz abi? Buradan gidilmiyormuşuz. Buradan gideceğiz o zaman. Yani buradan da böyle çıkışa ulaşacağız diyeceğim de buradan da ulaşılmıyormuş. Herhalde buradan aynen geldik arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Aa, kapı var ama ben bu demir kapıyı böyle kırarak da açamam. Bana bir şalter lazım o zaman. Şalteri nereden bulacağım? Kesin var ya bak şu tepelerde olabilir. Yani tepelere bakacağım. Buralarda var mesela, yok. Hı? Oo, şalter buldum lan. Sandık buldum. Sandıktan da şalter buldum arkadaşlar. Şalterimizi buraya vuruyoruz. Buradan da indiriyoruz şalterimizi ve kapımızı açıyoruz arkadaşlar. Bu ne oğlum? Burada hiçbir şey yok. Lan bu ne? Benim şeyler zombi yumurtaları dağılıyor. Ama onlar kötü zombi yumurtaları. Ben iyi zombiyim. Burada da bir şey bile tuvalet çıktı. Gel buraya. Olamaz. İşte böyle ölürsün. Tamamdır, burada ne var? Aa, demir kılıç çıktı. Biftek çıktı. Ekmek çıktı. Su çıktı. Abi vallahi çok susamıştım. Ekmeğimizi yiyelim. Nam nam nam. Oo, ekmek çok tazeymiş. Bir tane de su içeyim. Oh vallahi su da beni iyice sulattı yani. Neyse gel buraya. Abi burada da bir şibili tuvalet var. İşte böyle ölürsün şibili tuvalet. Olamaz. İşte böyle ölürsün. Evet arkadaşlar, lan burası ne güzel bir yer. Böyle köprü falan var arkadaşlar. Evet şöyle geçelim arkadaşlar buradan da. Lan bu ne? Burada da bir demir kapı var. Ben bunu nasıl açacağım? Galiba yine şalter bulacağız. He, anladım. Nerede olabilir şalterler? Şalterler buralarda olmuyor. Genelde suyun içinde oluyor. Bakıyorum abim. Bakıyorum. Bakıyorum. Lan bu ne? Lan! Oha! Gerçekten şalter buldum arkadaşlar. Şu şişesini atalım da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şalterimizi aldık. Şimdi şalterle buraya takıyoruz. Bunu da çekiyoruz, indiriyoruz ve işte bu. Lan bu ne? Burada da bir şibili tuvalet var. Ha, beni öldüremezsin ki. Öldürürüm oğlum, öldürürüm. Galiba sen bunların efendisisin. Aa! İşte böyle ölürsün. Tamamdır arkadaşlar. Bu şibili tuvaleti işini de bitirdik ve bütün şibili tuvaletlerin işini bitirerek intikamımı almış oldum. Her neyse zombi ailesi, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda solda iki tane video çıktı. O iki videoyu izlemeyi unutmadan kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay. Yahoo!